Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show başladı. Mücevher dünyasının gözü 4 gün boyunca İstanbul'da olacak. Birbirinden değerli firmalarımız da bu organizasyonda yer alıyor. O firmalardan bir tanesi de Aga Bullion firması. Aga Bullion'la ilgili bir yenilik var. O da Czech Mint. Yani Çek Cumhuriyeti'nde üretilen gümüş paraların Türkiye'deki tek distribütörü oldu. İşte bu konuyu değerlendireceğiz. Aga Bullion Satış Müdürü Sayın Ali Canbaz yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Öncelikle güzel bir işbirliği olmuş.
Evet.
Bu işbirliğinin ayrıntılarını sizden alalım.
Şöyle diyelim, zaten Türkiye Cumhuriyeti Darphanesi'nin ürünlerini yoğun bir şekilde iç piyasada satıyoruz. Şimdi artık Çek Cumhuriyeti Darphanesi tarafından basılmış olan Czech Mint başlığı altındaki ürünleri de bu fuarla birlikte iç piyasaya sunmuş oluyoruz. Özellikle bunlar sayılı basılmış olan gümüş paralar ve 1 kilo gümüşe denk geliyor. Bu da tabii ilk defa burada fuarda insanların karşılaşacağı veya alıcıların karşılaşacağı bir ürün grubu olmuş oluyor. Aynı ürün grubunda altın coinler de var. Yine Çek Darphanesi tarafından basılmış. Aga Bullion olarak biz Çek Darphanesi'nin Türkiye distribütörlüğünü almış bulunuyoruz. Onun için bu ürünleri de müşterilerimize kıvançla sunuyoruz.
Bayağı da yoğun ilgi var herhalde. İlk günden galiba ilgilenenler oldu herhalde ürünlerle.
Evet, daha yeni başladı aslında, birkaç saat oldu ama şu anda ilgi var ve özellikle ilk kez sunduğumuz bu ürünleri zaten vitrindeki ürünlerin hepsi satılmış durumda şu anda. Czech Mint ürünlerine bayağı bir ilgi var. Tabii Czech Mint'in yanında biz Welcomebee'nin de Türkiye'de Minted ürünlerini yoğun bir şekilde satıyoruz. Özellikle bunları e-ticaret sayfalarımızda, e-ticaret pazar yerimizde de yoğun bir şekilde satıyoruz. Özellikle piyasada çok bilinmeyen bir kombi bar ürünümüz var. Bunu özellikle ben tavsiye ediyorum alıcılara, meraklılarına. Çünkü altın meraklıları vardır. Böyle koleksiyon bazında ürünler saklarlar, alırlar. Bu ürünü de mutlaka görmelerini ve incelemelerini tavsiye ederim.
Yani özellikle internet üzerinden ulaşıp alabiliyorlar herhalde.
Yani tüm pazar yerlerinde AgaKulche markasıyla ürünlerimizin zaten hepsine ulaşabilirler. Kendi web sayfamızdan da yine agakulche.com'dan da tüm buradaki sergilediğimiz ürünlere ulaşmaları mümkün.
İstanbul Jewelry Show'da Aga Bullion'un standındayız. Söylediğimiz gibi Czech Mint'in Türkiye distribütörü oldu Aga Bullion ve Czech Mint'in Orta Doğu sorumlusu Deniz Petrakov'la da konuşacağız. Yayınımıza hoş geldi öncelikle.
You're welcome.
Thank you. Hemen soralım. Tabii özellikle Aga Bullion Türkiye distribütörü oldu Czech Mint'in. Ne gibi ürünleri var? Neler üretiyorlar?
You are the distributor of Czech Mint products in Turkey. What type of products do you have? What is your product range?
Czech Mint is offering to investors, collectors, and to general public different ranges of bullion coins, collectors' coins, and gift coins. So today we are proud to announce our partnership with Aga Bullion for the Turkey market, with Aga Bullion becoming exclusive distributor of our products for the public in Turkey.
En başta çok mutlu bir şekilde Aga Bullion ile resmi distribütörü olmasını açıklamak istiyor. Czech Mint ürünleri çok çeşitli olup, yani yatırım ürünü olup, yatırım coin ürünleri olup aynı zamanda hatıra paralar, hatıra ve hediyelik eşyalardan birçok exclusive, yani tek seferlik, limitli sayıda üretilen ürünlerden oluşmakta.
Peki hangi ülkelere daha çok yolluyorlar bu paraları?
Which countries do you send these products the most across the world? What are your bigger markets?
Czech Mint is exporting to about 30 countries, and we are traditionally exporting to European markets, US markets, but also China and Far Eastern markets. Now we are new also to the Middle East, where we are searching for partnership and distributors. And as part of that effort and endeavor, we also start cooperation with Turkey and with Aga Bullion.
Toplamda 30'dan fazla ülkeyle beraber çalışmaktalar. En büyük pazarları tabii ki de Avrupa'da ve Amerika'da ama aynı zamanda Uzak Doğu'da, Çin'de bile operasyonları ve satışları bulunmakta. Ve tabii ki de belirttiği gibi Türkiye'de Aga Bullion'le beraber ve genel olarak Orta Doğu'da da kendilerini şu anda geliştirmekteler.
Czech Mint ürünlerine daha çok yatırım amaçlı mı yoksa koleksiyonerler mi ilgi gösteriyor?
Do collectors or investors show more interest to Czech Mint products?
Definitely both groups, as there is a large collectors community in the world and in the markets to which we export. But even our bullion range, they have this additional feature that after some time, each year of issue of bullion coins gets appreciated more than the price of the metal in it. We call them even bullion collectibles, because our bullion ranges are minted in limited editions under strict supervision, not to exceed the quantities as provided by the licensors. So we offer to the investors in our coins their appreciation in time, not only based on the price of metal, but also based on their scarcity and limited editions and advanced technologies applied on these coins. We have certain groups of collectors that collect our coins. They want to have all years of issue of a specific product range in their collection. And that's what makes such collections precious when they are assembled of all coins minted in different years for the same collection, or all types of technologies of the coins in one given year.
Her iki tip yatırımcı da ilgi gösteriyor. Hem yatırım için hem de kolektör için çok büyük pazarları var. Yani ikisi de büyük bir ilgi gösteriyor. Ama aynı zamanda bu ürünlerin her biri limited edition olarak üretiliyor. Yani örnek veriyorum, bir ürün sadece 6000 adet üretiliyor ve gelecekte hiçbir şekilde o rakam aşılmıyor. O ürün satıldı ve stoğu bittiği gibi sadece kolektörler arasında oluyor. Yani bana özellikle belirttiği nokta, bir ürünü yatırım için alabilirsiniz ama değeri birkaç sene içerisinde limited olduğu için kat kat onu aşacaktır diye bahsediyor. Yani bildiğiniz yatırım ürünleri kolektör ürünlerine dönmektedir. Ve öyle bir grup insan var ki belli bir ürünleri ta 2020, 2021, 2022 bütün ürünleri tek tek her sene olarak topluyor. Ya bu bildiğiniz yatırım ürünü olup aynı zamanda kolektör ürünü olmayı başaran çok ender ürünlerden biri.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Thank you very much.
Thank you very much.